İnsanda denetleyici ve düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan endokrin bezler ve salgılarıyla ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuşuz arkadaşlar. Hormonlar salgıladıkları bezlerden hedef organlara kan yoluyla taşınır. Hormonların en büyük özelliklerinden bir tanesi de kan yoluyla taşınması değerli dostlar. Doğrudur. Bir hormonun etkisini gösterilmesi için hücrede bağlanabileceği reseptörlerin bulunması gerekir. Örnek diyelim ki mesela ADH hormonu, tamam mı? ADH hormonun etki edebilmesi için neye ihtiyacımız var? Bizim mesela hani suyumuzun çok fazla azalmış olması lazım. Yani suya ihtiyacımız olması lazım. Suya ihtiyacımız varsa eğer ki ne yapacaktır? ADH'a istek gitmiş olacaktır. Ve vücuttan suyu çekme görevi gütmüş olacak. Ama bunun bağlanmış olacağı reseptör ne olacak arkadaşlar? Böbreklerde bulunmuş olacak. Yani ADH tamamen bütün yapıya entegre olacak mı? Olmayacaktır. İşte bundan mütevellit adamın bağlanmış olduğu reseptörler aynı yapıya sahip reseptörler olmalı. Doğru. Hormonal sistem aracılığıyla uyarılara tepki verme hızı sinir sistemi aracılığıyla verilene göre daha hızlıdır diyor. Hayır. Hormonlar arkadaşlar tepki verirken küçüktür sinire göre. Niye? Çünkü sinirde elektriksel bir durum söz konusuyken hormonlarda ise arkadaşlar kan yoluyla taşınma durumu söz konusudur. Bu yüzden daha yavaş olacaktır. Ceyhan patladı. Büyüme, gelişme, üreme ve homeostaziyi sağlamada etkilidirler. Elbette vücudumuzun devamı niteliğinde, yani yaşamımızı devam ettirmemiz için buna ihtiyacımız bulunmakta. Doğru. Farklı bezlerden salgılanan hormonlar aynı organda etkisini gösterebilirler. Evet, A'dan ve B'den salgılanan hormonlar aynı organı, atıyorum karaciğeri ne yapabilir mesela? Uyarabilir. Doğru mu? Doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı ne gelmiş oldu o zaman değerli dostlar? Ceyhan gelmiş oldu. İnsanda iskelet kaslarının kasılmasıyla ilgili demişiz. Hangisinin yanlış olduğunu sormuşuz. Bu daha öncesinde çıkmış bir sınav sorusunun bir benzeri bu arada. İskelet kasları enerji kaynağı olaraktan kreatin fosfatı kullanır diyor. Doğru. Kreatin fosfata bakarsak eğer ki kreatin fosfatı yazdığımızda bakın şu kısmı alacaktır ve ne yapacaktır bunu? ADP'ye bağlamış olacaktır. Ve bundan ne elde etmiş olacağız biz? ATP elde etmiş olacağız. Doğru mu? Doğru. Kasılma da sarkoplazmik retikulumda depolanan kalsiyum iyonları sitoplazmaya salınmış olacaktır. Kalsiyum artı 2 kasılma anında ne yapacaktır? Sitoplazmaya salınacaktır. Gevşeme anında ise sarkoplazmik retikulum tarafından geri çağrılmış olacak. Doğru. Kasılma da iskelet kası hücrelerindeki aktin ve miyozin ipliklerin boyu değişmez. Evet, aktin ve miyozinlerin arkadaşlar boyu sabittir. Herhangi bir şekilde değişmeyecektir. Akabinde bizim A bandının boyu da değişkenlik göstermeyecektir. Yine kasın hacmi değişmeyecektir. Bunlar değişmeyen özelliklerdir, bilginiz olsun.
Kasılma sırasında Z çizgileri birbirinden uzaklaşır diyor. Şimdi biz iki tane Z çizgisi aldığımız zaman bakın şunlar Z çizgilerimiz, tamam mı? Arasındaki açıklık neydi? Sarkomer bölgesiydi. Kasılma esnasında ne olacak arkadaşlar? Z çizgisi birbirine yaklaşacak. Gevşeme esnasında ise ne yapacaktır? Uzaklaşacaktır. Ne diyor bana? Kasılma sırasında diyor Z çizgileri birbirinden uzaklaşır diyor. Hayır, birbirine doğru ne yapacaktır? Yakınlaşacaktır, yakınlaşır. Doğru mu bu? Patladı. Somatik sinir sistemine ait miyelinli nöronlar tarafından uyarılır diyor. Bakın miyelinli nöronlar tarafından uyarılacak. Çünkü ben iskelet kaslarının ne olduğunu biliyorum. Bunlar arkadaşlar çizgili kaslar diye geçiyor. Çizgili kaslarsa eğer ki bunlar ne olacak? Hızlı kasılıp gevşeme özelliğine sahip olacak. İşte bundan dolayı miyelinli nöronlar tarafından, yani sinirsel uyarının hızlı gitmesini sağlamak için miyelinli nöronlar tarafından ne yapacaktır? Uyarılmış olacaktır. Bu da doğru. Sorumun doğru cevabı ne gelmiş oldu o zaman? Denizli gelmiş oldu. İnsan kalbinin atış hızını durumlarından hangileri düşürür diyor. Çıkmış bir sınav sorusunun bir benzeri. Vagus sinirinden salgılanan asetilkolin miktarının artması arkadaşlar, asetilkolin görüyorsak eğer ki her zaman ne yapacaktır? Kalp atış hızını düşürücü etkiye sahip olacaktır. Düşürür. Tamam mı? Doğru mu? Doğru. Kandaki nöradrenalin hormonu seviyesinin artması korku, heyecan esnasında ne yapacaktır? Adrenalin hormonu veyahut da nöradrenalin hormonu seviyesi artabilir. Dolayısıyla bu kalp atışını ne yapar? Arttırıcı etkiye sahiptir. Bu yer mi o zaman? Yemez, gitti. Vücut sıcaklığının artması. Örnek ateşin çıktı mesela, tamam mı? 36,5 santigrat derece senin normalde vücut sıcaklığın. Ne oldu? 40 santigrat dereceye çıktı. Ne olacak o zaman? Vücut sıcaklığı artarsa kalp atış hızında artmış olacaktır. Bakın bu da patladı. Hangisi düşürür diye sormuşuz. Cevabımız ne geldi o zaman? Yalınız bir gelmiş oldu. İnsan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu açıklamalardan hangilerinin doğru olduğunu sormuşuz. Kanda oksijen kısmi basıncının artması solunum merkezini uyarır diyor arkadaşlar. Şimdi oksijen kısmi basıncı artarsa bizim için bir zararı var mı? Yok. Burada dikkat ederseniz eğer ki oksijen olmuş olsun, bir de karbondioksit olmuş olsun. Solunum merkezinin uyarılması karbondioksitin artışı da gerçekleştirilir. Herhangi bir şekilde oksijenin artması da gerçekleştirilmez. Oksijen bizim dostumuz, karbondioksit bizim düşmanımız diye kodlayabilirsiniz. Dolayısıyla kanda oksijenin kısmi basıncının artması solunum merkezini uyarmaz.
Solunum gazlarının alveol zarından geçişi ATP harcanmadan gerçekleştirilir. Oksijen, karbondioksit, sallıyorum mesela azot, tamam mı? Bu gibi gazlardan bahsediyorsam eğer ki herhangi bir şekilde aktif taşımayla, yani ATP harcanması da bunlar ne yapmayacaktır? Taşınmayacaktır değerli dostlar. Dolayısıyla gazların taşınması daima ama daima difüzyonla gerçekleştirilir. İşte bundan dolayı değerli dostlar ATP harcanmaz. Doğru. Kana geçen karbondioksitin çoğu al yuvarlardaki solunum pigmentiyle taşınır diyor arkadaşlar. Şimdi bakıldığı zaman buraya al yuvarlardaki solunum pigmentine hemoglobin. HbCO2 değil mi? Şimdi HbCO2 şeklinde mi taşınıyor? Hayır. Nasıl taşınıyor arkadaşlar? Bikarbonat iyonları halinde taşınıyor. Yani HCO3 şeklinde taşınmış oluyor. En fazla bununla taşınma göstermiş olacaktır. Bu yüzden bu patlar. Hangisinin doğru olduğunu sormuş bize. Cevabımız ne gelecek o zaman? Yalnız 2 gelmiş olacak. Dişi üreme sisteminin yapısı ve özellikleri ilgili sunum yapan bir öğrencinin ifadelerinden hangisinin hatalı olduğunu sormuşuz. Uterus iç çeperini kaplayan endometrium tabakasının kalınlığı değişkenlik gösterir. İşte ne olacaktır? Zaman zaman değişkenlik gösterecektir. Hatırlarsanız daha öncesinde yine benden ders dinlediyseniz eğer ki bu şekli hatırlarsınız arkadaşlar. Biz burayı bir pH cetveli şeklinde çizmiştik. Burası 0. gündü. Burası 14. gündü. Burası ise 28. gündü. Biz buraya birinci bölge demiştik. Buraya ise ikinci bölge demiştik. Birinci bölge için ne demiştik değerli dostlar? FSH'ın ve östrojen hormonunun pik yapmış olduğu yerdi. İkinci kısım ise hatta şuraya da 14. gün kısmı içinde luteinleştirici hormon LH'ın pik yapmış olduğu, çünkü ovülasyon evresi diye geçiyor yerde. İkinci kısım ise ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Korpus luteum evresidir. Korpus luteum evresinde kim pik yapacaktı? Elbette ki progesteron pik yapmış olacaktı. Hocam burada östrojen yok mu? Elbette var. Östrojen var ama progesterona göre ne olacak? Daha az miktarda bulunmuş olacaktır. Şimdi ikinci bölge burası ya. İşte endometrium tabakasının kalınlığı da nerede artmış olacaktı? İkinci bölgede artmış olacaktır. Artacak, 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 artacak. Eğer ki döllenme gerçekleşmiyorsa ne olacak arkadaşlar? Şu göstermiş olduğum sıfırla aşağı yukarı 7. gün arasında menstrülasyon döngüsü vasıtasıyla adet döngüsü gerçekleşecek ve kanamayla atılmış olacak endometrium tabakası. Bu yüzden başlangıçtan sona kadar giderken endometrium kalınlığı ne yapacak? Değişkenlik göstermiş olacak. Doğru. Döllenme gerçekleşmeyen bir dişi bireyde korpus luteum menstrüel evrede vücut dışına atılmaz. Vücut içinde kalacaktır. Atılan kim? Endometrium tabakasıdır arkadaşlar. Bu yüzden ne olacak? Patladı.
Zigot oluşumu ve zigotun ilk bölünmeleri ovaryumda gerçekleştirilir diyor. Zigot oluşumuna bakarsak eğer ki ve zigotun ilk bölümleri ovaryumda mı gerçekleştirilecek? Hayır arkadaşlar. Nerede gerçekleştirilecek? Fallopi tüpünde gerçekleştirilmiş olacak. Fallopi tüpü. Çünkü yumurta ve spermin ilk karşılaşmış olduğu yer neresi arkadaşlar? Fallopi tüpü olacaktır. Bu yüzden zigot oluşumu da burada gerçekleştiriliyor. Patladı. Hangisi hatalıdır soruyor. Cevap ne geldi o zaman? 2'yi alacağım. Bir de 3'ü almış olacağım. Edirne gelmiş oldu. Aşağıda aynı ekosistemde yaşayan canlılar arasındaki bazı simbiyotik etkileşimler verilmiştir diyor. Şimdi simbiyotik etkileşimleri veriyorsa eğer ki size mutualizmden bahsedebilir, kommensalizmden bahsedebilir, parazitizmden bahsedebilir, bir de amensalizmden bahsedebilir. Yani şu dördünden bahsetmiş olacaktır. Midye kabuklarını tutunaraktan yaşayan bryozoa midyenin sağladığı su akıntısıyla gelen besinlerle beslenirken midye bundan etkilenmez diyor. Yani artı durum söz konusu ama diğer taraf etkilenmeyeceği için de sıfır durumu söz konusu. Ne bu arkadaşlar? Doğru söylüyorsun. Kommensalizm olacaktır, değil mi? Peki cepte kalsın bu. Anemon yakıcı tentakülleriyle derisi mukuslu kaplı palyaço balığını düşmanlardan korurken, bakın bir artılık söz konusu yazdım. Palyaço balığı da anemonla beslenen balıkları anemondan uzak tutar. Diğer tarafta al gülüm ver gülüm muhabbeti. Ne bu? Mutualizm olacak değil mi değerli dostlar? Mutualizm yazdım. Otlamak için gezindikleri sırada attıkları adımlarla bitki ve böcekleri ezen mandalar bu durumdan etkilenmez. Bakın daha önceki deneme sınavında da söylemiştim size. Bakın ezme ifadesi geçiyor. Bir vahşet durumu söz konusuysa bu ne olacaktır? Bakın bir taraf buradan olumsuz etkilenirken diğer taraf etkilenmeyecektir. Ne bu? Doğru söylüyorsun. Amensalizm olacaktır. Tamam mı? Unutma bunu. Devam edelim. Buna göre diyor hangisinin doğru olduğunu sormuşuz. Birinci etkileşim kommensalizme. Evet, kommensalizm. Üçüncü etkileşim amensalizme örnektir diyor. Doğru mu? Doğru abiciğim. Tüm etkileşimlerde canlılardan en az biri bu birliktelikten faydalık görür. Şimdi bunda faydalık görmüş, doğru. Bunda görmüş ama bakın dikkat ettiyseniz amensalizmde bu durum gerçekleştirilmemiş. Gitti. İkinci etkileşimde canlıların birbirinden ayrılması her iki canlı türünü olumsuz etkiler diyor. Bakıldığı zaman bunlar mutualizm gösterdiklerine göre bunların birbirinden ayrılması her iki canlı türünü olumsuz etkileyecek mi? Elbette etkileyecek. Doğru mu? Doğru. Hangisinin doğru olduğunu soruyor bize. Cevabımız ne gelmiş oldu o zaman değerli dostlar? Denizli gelmiş oldu.
Popülasyonlarda her yaş grubunda hayatta kalan bireylerin sayısı grafiğe aktarıldığında hayatta kalma eğri elde edilir. KLM popülasyonunun hayatta kalma eğri verilmiştir. Çıkmış bir sınav sorusunun bir benzeri. Şimdi burada gelişmişlik bakımından sıralarsak eğer ki bakın M'nin hayatta kalması daha yüksek olduğu için M gelişmişlik bakımından kime üstün olmuş olacak? L'ye üstün olmuş olacak. O da K'ya üstün olmuş olacak. Yani bu vatandaş ne yapacak? Hayatta kalma oranı düşük olduğu için çok fazla yavru doğurması gerekiyor. L ise sabit bir şekilde gidiyor arkadaşlar. K'ya göre birazcık daha gelişmiştir. M ise bakın ilk başlangıçta ne yapmış? Herhangi bir şekilde ölüm oranı yok. Sonrasında ölüm oranı gerçekleştirmiş. O zaman en gelişmiş M, sonra L, sonra da K olmuş olacak. Şimdi şu kısmı alayım ben. Hatta şöyle yapalım. Daha net görün diye hemen büyütelim o kısmı da. Hemen bakalım. Evet, daha net görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şöyle aldım. Evet, şu an gözüküyor. Buna göre K, L ve M popülasyonuyla ilgili hangisinin yanlış olduğunu sormuş. L popülasyonunda her yaş döneminde hayatta kalma oranı yaklaşık olarak aynıdır diyor. Bakıldığı zaman L popülasyonuna, ben L popülasyonunda neyi görüyorum arkadaşlar? Bir sabitlik durumu söz konusu. O zaman L popülasyonunda her dönemde hayatta kalma oranı yaklaşık olarak aynıdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. K popülasyonu erken yaşta ölüm oranı yüksektir diyor. K popülasyonuna bakıyorum. K popülasyonun erken yaşta ölüm oranı yüksek mi? Evet, yüksek abicim. O zaman ne olacaktır? Doğru. M popülasyonunda erken ve orta yaşlarda ölüm oranı yüksektir diyor. M popülasyonu en gelişmiş popülasyon değil miydi? Evet, en gelişmiş popülasyondu. Nasıl kardeşim olacak bu? Öyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü M popülasyonu baktığınız zaman yani yaşlı kısımda daha fazla ölüm görülmüştür. Ama diyor ki bana M popülasyonunda erken ve orta yaşta da ölüm oranı yüksektir diyor. Ceyhan patladı. M popülasyonunda yavru bakımı ve az sayıda yavrulama görülür diyor. Evet, M popülasyonunda herhangi bir ölüm çok ilerleyen yaşlarda gözlendiğinden mütevellit yavru bakımı gözlenecektir ve az sayıda da yavrulama gözlenecek. Çünkü zaten ölüm oranı düşük bundan dolayı. K popülasyonunda çok sayıda yavrulama eğilimi vardır diyor. K popülasyonu düşük bir vaziyette hayatta kalma oranına sahip olduğu için çok sayıda yavrulama eğilimi olacaktır. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı o zaman ne geldi cancağızlarım? Ceyhan gelmiş oldu. Aynı uzunluktaki iki DNA molekülü üzerinde araştırma yapan bir öğrenci, birinci DNA molekülündeki adenin ile timin arasında bazlarının toplam sayısının, şimdi adenin var, bir de ne var abi? Timin var. Bunların toplam baz sayısının, yani şunların toplamı diyelim işte. Tamam mı? Toplamı. Tamam.
Toplam sayısının ikinci DNA molekülündekine göre daha fazla olduğunu gözlemliyor diyor. Yani adenin ve timin bazlarının toplam sayısı ikinci DNA molekülündekine göre daha fazla imiş. İkinci DNA molekülünde o zaman ne olacaktır arkadaşlar? Guanin ve sitozin daha fazla olmuş olacak. Buna göre öğrencinin üzerinde çalıştığı DNA molekülüyle ilgili demişiz. Hangisinin farklılık göstermesi beklenir sormuşuz. Şimdi bizim burada bir birinci DNA molekülümüz var, bir de ikinci DNA molekülümüz bulunmakta ya. Birinci DNA molekülü ile ikinci DNA molekülü birbirinden farklı mı? Farklı. Niye farklı? Çünkü buradaki adenin ve timinle buradaki adenin ve timin ne yapmıyor? Uyuşmuyor birbirleriyle. O zaman hangisinin farklılık göstermesi beklenir diyorsak nükleotit dizilimleri farklılık gösterecek mi? Allah'ın emri. Eğer ki ikisinde de aynı oran olmuş olsaydı ne olacaktı? Evet, farklılık göstermeyecek diyecektik. Ama ikisinde de farklılık farklı olduğundan dolayı, yani adenin artı timin toplamı o zaman farklıdır diyebiliriz. Yüksek sıcaklığa karşı dayanıklılığı. Şimdi adenin neye eşit abi? Timine eşit değil mi? Guanin de neye eşit? Sitozine eşit. Benim burada üçlü zayıf hidrojen bağım var. Burada ise ikili zayıf hidrojen bağı var. Üçlü zayıf hidrojen bağı ne kadar fazlaysa bunu kırmam için gereken sıcaklık miktarı da o kadar fazla olmuş olacaktır. Bizim birinci olan DNA molekülünde adenin ve timin daha fazla olduğu için ikinciye göre ne olacaktır? Daha kolay kırılım gerçekleştirecek. Ama ikincide ne olacak? Guanin ve sitozin fazla olduğu için daha zor kırılım gerçekleştirmiş olacak. Dolayısıyla yüksek sıcaklığa karşı dayanıklılık da farklı olacak mı? Evet, olacak. Fosfodiester bağı sayısı. Şimdi fosfodiester bağı sayısının farklılık göstermesi beklenmez. Niye? Fosfodiester bağı sayısı şu aslında abiciğim. Biz diyoruz yani iki tane mesela monosakkarit alalım. Bu monosakkaritler arasında ne bağı var arkadaşlar? Doğru söylüyorsun. Glikozit bağı var değil mi? İki tane nükleotit arasında da işte ne var arkadaşlar? Fosfodiester bağı var. Netice itibariyle birinci DNA'da da ikinci DNA'da fosfodiester bağı var mıdır? Elbette bulunmaktadır. O zaman fosfodiester bağı sayısı birbirinden farklı olabilir mi? Olamaz. Niye olamaz peki hocam? Şu birinci DNA'yı aldın. Şu ikinci DNA'yı da aldın. Şimdi burada atıyorum 10 tane baz varsa bunun karşısında da 10 tane baz olması lazım. Dolayısıyla bu bundan daha üstün değil. İkisi birbirine ne olacaktır arkadaşlar? Fosfodiester böyle bağlanmış olacaktır. Yani ikisi de eş olacaktır. Farklılık göstermesi beklenir mi? Beklenmez. Hangisi beklenir diye sormuş. Cevabımız ne geldi o zaman? Bolu gelmiş oldu. Prokaryotik bir hücrede bir mRNA'ya kalıplık eden DNA zincirinde meydana gelen bir mutasyon sonucunda mRNA kodonlarından birinin farklı bir kodona dönüştüğü ancak sentezlenen polipeptin amino asit diziminin değişmediği görülüyor. Çok tipik bir ÖSYM'nin kalıp sorularından bir tanesidir. Bakın ben burada ne yazacağım şimdi size? İki tane DNA molekülünün işte kalıp olan ve kalıp olmayan ipliğini çizdim. Bunun karşısına ne gelecek cancağızım? Bir de mRNA gelecek. O zaman ben şuraya şey yazayım mı? Kalıp olmayan yazayım bir tanesine. Kalıp olmayan.
Diğerine ise kalıp yazayım. Tamam mı? Kimin karşısına mRNA geliyor? Kalıp ipliğin karşısına mRNA geliyor. Şimdi diyorum ki ben çok sallıyorum bak şu an, tamam mı? Hani şey önemli değil. Baz dizisi önemli değil, tamam mı? Mesela şurası adenin olmuş olsun. Burası timin olmuş olsun. Burası da timin olmuş olsun. Tamam mı? Adeninin karşısına ne gelecek arkadaşlar? Timin gelebiliyor mu? Giremiyor. Çünkü mRNA bu. Bu yüzden ne gelecek arkadaşlar? Urasil gelmiş olacak, değil mi? Timinin karşısına adenin geldi. Timinin karşısına adenin gelmiş oldu. Şey kodunu olsun sıkıntı değil. Stop kodunu olsun sıkıntı değil. Benim anlatmaya çalıştığım nokta o değil şu anda. ATT yazdım, karşısına UAA geldi, tamam mı? Şimdi burada mRNA'da UAA yazdım ve bu UAA sallıyorum. Valin amino asitini şifrelemiş olsun. Tamam. Şimdi diyor ki burada diyor bir mutasyon meydana gelmiş diyor. İşte timin yerine mesela ne gelmiş olsun? Adenin gelmiş olsun, tamam mı? Adeninin karşısına ne gelecek kardeşim? Timin gelemiyor. Ne gelecek burada? Urasil gelmiş olacak, değil mi? Diyor ki UAA diyor valini şifreliyordu diyor. U, U, A da diyor yine diyor valini şifreliyormuş diyor. Dolayısıyla diyor burada meydana gelen bir mutasyon diyor bizim diyor protein sentezini diyor ne yapmıyor diyor, etkilemiyor diyor. Biz buna nokta mutasyon deriz. Yani ne yapacak abi? İşte timin yerine adenin geldi. Veya adenin yerine timin geldi. Veyahut da adenin yerine işte guanin geldi. Aynı amino asit şifreliyorsa eğer ki farklı kodonlar bunu belirtmek için kullanılır. Bu soru bunun için yazılır yani. Buna göre yukarıdaki açıklama ile ilgili diyor hangisine ulaşılabilir sormuşuz. Farklı bir genin şifresiyle sentezlenen farklı bir mRNA kullanılarak aynı polipeptit sentezi gerçekleştirmiştir. Kardeşim burada herhangi bir şekilde mRNA farklılaşmasından bahsettik mi biz? Bahsetmedik. O zaman bunu alabilir miyim? Alamam. Aynı amino asit farklı kodonlar tarafından şifrelenmiştir. Bundan bahsediyor işte. Bak mesela valinse eğer ki bu da ne yapıyor? Valini şifreliyor ki aynı yani bozulma gerçekleştirmiyor protein sentezinde. Doğru mu? Doğru. Esas olarak ifade ettiği bu zaten. DNA molekülünün farklı bir gen bölgesinden mutasyondan önce polipeptide şifre veren aynı mRNA sentezlenmiştir. Bununla alakası var mı? Herhangi bir şekilde farklı bir gen bölgesiyle alakalı bir veri var mı burada? Yok. O zaman laf kalabalığına gerek yok. Üçüncü öncülde patlayacak. Hangisine ulaşılabilir diyor. Cevap bol geldi. ÖSYM defalarca ÖABT öğretmenlerimizin girmiş olduğu sınavda da yine aynı şekilde AYT sınavlarında da bunu sordu arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var bu soru kalıbına. Fotosentez yapan canlıların fotosentez sırasında atmosfere verdikleri ürünlerin farklılığına aşağıdaki durumlardan hangisi neden olaraktan gösterilebilir diye sormuşuz. Şimdi ilk başlangıçta bu soruyu çözmek için yani genellikle bu soru kalıbında şu vurgulanmakta. Bizim fotosentez tepkimesini yazıyor olmamız lazım. Nasıl yazacağım ben bunu? 6 tane karbondioksit artı 6 tane su tepkimeye girecek. Ne çıkacak abi? C6, H12, O6 açığa çıkacak. Artı 6 tane de oksijen açığa çıkmış olacak.
Şimdi bazı canlılarda genellikle bu evet işte hani giren bakıldığı zaman kim abi? Su olmuş olacak. Neden? Çünkü oksijen çıksın diye. Biliyorsun ki sen atmosferdeki oksijenin kaynağı su. Yani suyla şuradaki oksijen çok fazla girift şekilde çalışıyor. Bunu biliyoruz zaten. Fakat bazı canlılarda, mor sülfür bakterisi gibi canlılarda buradaki 6 su yerine arkadaşlar ne yazılıyor? H2S yazılıyor. Yani hidrojen sülfür yazılıyor. O zaman ne açığa çıkıyor peki? Kükürt açığa çıkıyor. Oksijen yerine ne açığa çıkacak? Kükürt açığa çıkmış olacak. Bakın ister fotosentez olmuş olsun, ister kemosentez olmuş olsun, şuradaki karbondioksit daima ortak olacaktır. Çünkü adamın besin açığa çıkarması için buradaki karbondioksite neye ihtiyacı var? Karbondioksite ihtiyacı var. O zaman şimdi okuyalım bakalım bir. Fotosentez üzerinden sorulduğu için soru ışık üzerine gerçekleştirecek. Yani ışıklı ortam mutlaka olması gerekiyor. Maruz kaldıkları ışık dalga boyundaki değişkenlik diyor. Şimdi ürünlerin farklılığı diyor. Bak atmosfere verdikleri ürünlerin farklılığı. Oksijen verenler var, vermeyenler var. O zaman maruz kaldıkları ışık dalga boyundaki değişkenlik etkili midir? Değildir abiciğim. Bununla alakası yok. Maruz kaldıkları ışık şiddetindeki değişkenlik. Işıkla alakam yok. Alakam kimle? Hidrojenle alakam var. Yani işte suyla veyahut da H2S ile alakam var. Gitti bu da. Fotosentez hızları arasındaki değişkenlik diyor. Fotosentez hızıyla alakalı bir durum da söz konusu değil. Fotosentezde kullandığı karbon kaynaklarındaki değişkenlik diyor. Karbon sabitti. Yani karbondioksit tepkimeye mutlaka giriyor olmalı. Bu yüzden bu da gitti. Fakat fotosentezde kullandıkları hidrojen kaynağındaki değişkenlik bizim sorumuzun doğru cevabı. Çünkü ya su girecek tepkimeye ya da H2S yani hidrojen sülfür girecek. Su giriyorsa oksijen, hidrojen sülfür giriyorsa kükürt gelmiş olacak. Sorumuzun doğru cevabı ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Çeşitli ökaryotik hücrelerde görülen aşağıdakilerden hangisinde FAD'ın indirgenmesi gerçekleştirilir? Şimdi Krebs döngüsüne baktığımız zaman Krebs'te kimler var abi? FAD var. Bir de ne var arkadaşlar? NAD bulunmakta değil mi? İkisi de indirgeniyor mu? İndirgeniyor. O zaman sorumun doğru cevabı geldi. Etil alkol fermentasyonunda herhangi bir şekilde FAD var mı? Yok. Ne açığa çıkıyor etil alkol fermentasyonunda? Karbondioksit açığa çıkıyor. Bir de NAD'lar ne yapıyor arkadaşlar? NAD'lar yükseltgeniyor değil mi? O zaman bu olmaz. Glikoliz diyor. Glikolizde kimler indirgenmiş olacaktı? NAD'lar indirgenecekti. NAD H2 konumuna geçecekti. Bu da patladı. Laktik asit fermentasyonu. Kimi yükseltgenecekti burada? NAD'lar yükseltgenecekti. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit açığa çıkmıyordu bildiğin üzere.
Calvin döngüsü. Calvin döngüsü zaten herhangi bir şekilde olmaz. Niye? Calvin döngüsü fotosentezde gerçekleştiriliyor ve Calvin döngüsünün en baba adamı kimdir? Karbondioksittir. Burada peki kim yükseltgenecekti? NAD değil, dikkat et. NADP'ler yükseltgenecekti. Tamam. Bir de ne kullanılacaktı? ATP harcanacaktı. Tamam mı? Hani bir konu tekrar yapmış oldum diye bunları da hatırlatmış olayım. Ve aynı zamanda burada eğer ki Calvin döngüsünden bahsediyorsam ne gerçekleşecekti? Fotofosforilasyonla ATP üretimi görülecekti. Bunu da unutmuyorsun. Tamam. Sorumuzun doğru cevabı ne geldi o zaman? Adana gelmiş oldu. Bitkilerde suyun kökten gövde ve yapraklara taşınmasıyla ilgili diyor. Hangisinin doğru olduğunu sormuş. Suyun ksilemde taşınmasında yapraklarda terleme sonrası oluşan emme kuvveti etkilidir diyor. Ksilemde taşınmasında yapraklarda terleme sonrası oluşan emme kuvveti etkili mi? Evet, etkili. Netice itibariyle ben burada aldım bitkiyi, tamam mı? Bitkinin nesi var? Kökleri var. Ve yaprakları neye ihtiyacı var? Suya ihtiyacı var. Bu adam ne yaptı? Terleme yaptı. Terleme sonucu ne kaybedecektir arkadaşlar? Su kaybetmiş olacaktır, değil mi? O zaman ne yapacak bunu? Kökten çekmek isteyecek. Bu yüzden de bir emme kuvveti oluşturmuş olacak. Doğru. Ksilem içinde suyun taşınması çift değil, tek şekilde gerçekleştirilir. Aşağıdan yukarıya doğru gerçekleştirilir. Gitti. Su ksilemde kökten yapraklara doğru aktif taşımaya taşınır. Suyun taşınması daima daima osmozla olur arkadaşlar. Tamam mı? Osmozla olur. Yani pasif şekilde gerçekleştirilir. Aynı şekilde gazların taşınması difüzyonla olur ve pasif şekilde gerçekleştirilir. Tamam mı? Pasiftir. Bu ikisi hiç değişmez. Dikkat edin, tamam mı? Bunları unutmuyoruz. O zaman bu da patladı. Sorumun doğru cevabı ne gelmiş oldu? Adana gelmiş oldu. Çiçekli bir bitkinin eşeyli üreme döngüsünde olaylarından hangilerinin meydana gelen yavrular arasında genetik çeşitliliğe katkı sağlaması beklenmez. Yani diyor ki sana hangisi diyor bunların kardeş diyor mayoz bölünme değildir soruyor. Mayoz bölünme değildir. Megasporlardan yumurta hücresi oluşumu. Megaspor diyor bak. Megaspor ana hücresi demiyor. Megaspor ne? N kromozomlu. Yumurta hücresinde N kromozomlu. N'den N oluşuyorsa bunun mayoz olma ihtimali var mı? Yok. O zaman burada kalıtsal çeşitliliğe katkı sağlanması beklenir mi? Beklenmez. Biri alacağım. Mikrospor bak dikkat, ana hücresinden mikrosporların oluşumu. Yani mikrospor ana hücresi 2N'di. 2N'den ne oluşuyor arkadaşlar? N kromozomlu yapı meydana geliyor. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Mayoz bölünme olmuş olacaktır. O zaman burada bir kalıtsal çeşitlilik var mı? Var. Gitti bak.
Generatif çekirdekten sperm çekirdeklerinin oluşumu. Generatif çekirdeğe bakıldığı zaman şimdi bir vejetatif çekirdek var, bir de generatif çekirdek var, değil mi? Bunların ikisi de kaç kromozomlu? N kromozomlu. Generatif çekirdek N kromozomdan yine sperm çekirdeklerinin oluşumu. Yine N kromozomlu çekirdekler oluşuyor. Yani N'den tekrar nereye gitmişim? N'e gitmişim. Kalıtsal çeşitlilik var mıdır burada? Yoktur. Hangisinde beklenmez diye soruyor bize. 1 ve 3 gelecek. Cevabım ne gelmiş oldu o zaman? Denizli gelmiş oldu.